Sultaniye kaplıcalarında bulutlu bir gün. Yağış olmadı ama bu harika görüntü oldu. Anlatılmaz, yaşanır gerçekten. Muazzam bir güzellik var. Günaydın. Sultaniye kaplıcalarında sabah sporumuzu yapmak için havuza geldik. dokuz buçuk civarında geldik sabah. Havuz tabii ki yine bomboş. Bize ait. İçerisi sıcaktan boğuldu tabii. Ama beş yıldızlı oteli aratmayan güzel bir konfor var burada. Pırıl pırıl bir kükürtlü su. Açık havada olduğu için de kükürtün o yoğun kokusunu hissetmiyorsunuz. Burası bay bayan karışık havuzdu. Şu an dışarıdayım, mayoylayım ama üşünmüyor. Çünkü sıcak sudan çıktım. Karşıda da bayan havuzu. Merhabalar. Köyceğiz Sultaniye kaplıcalarındayım. Şu anda <clears throat> e, odalardan birinin anahtarını aldım. Az önce temizlenmişti. Rica ettim, bir anahtarı aldım. Size o temizlenen üç kişilik odayı göstereceğim. Şöyle bir numaralı oda, üç kişilik girişi. Evet, giriyoruz. Tek bir oda ve üç yatak. Klimayla ısınıyor. Şöyle ahşap çatılı televizyonu var. Bu odadan çıkan beyle de sohbet etmiştik. Çok güzel ısındığını, ısınma sorunu olmadığını söyledi. Kapının <clears throat> arka tarafında buzdolabı ve mutfak var. Kapkacaklar var demişlerdi. Evet, iki kişilik yetecek kadar orada bir tava gördüm. Cezve var gördüm. Ee, tencere, rende, tabaklar, çaydanlık var.
Kaşık çatallar var. Bulaşık süngeri vesaire, tüpü. Her şey hazır. Dolap. Evet, yeterli iki kapılı dolap, bulaşıklığı var burada. Bir de burası da sanıyorum banyo, tuvalet. Hmm. Evet. Hepsinden önemlisi de kapıdan çıktığınızda gördüğünüz manzara budur. Komşularınız var olacak. Şu an yan taraf sanırım orası da boş. Ama manzaranız bu. Kesinlikle buraya gelmeye değer. dört yüz liraymış buranın günlük ücreti. Sadece oda olarak kullanıyorsunuz. Çamur banyosu, sıcak e, termal su, kapalı ve açık termal havuz ve hatta göle de girebilirsiniz. Böyle bir manzara. Yağışlı bir günde Sultaniye kaplıcalarında girişin yanındaki ahşap odaları çekiyorum şu anda. Yan yana böyle odalar var. Ahşap merdivenlerden çıkıyorsunuz. Şöyle yan tarafı göstereyim, tamamen doğayla iç içesiniz. Ahşap binalar. Sandalye, oturma alanı var. Kapıdan şöyle girince yine içeride bir masa, iki yatak, ranza, klimayla ısınıyor. Şöyle. Ee, temizlenmiş burası. Buzdolabı küçük boy. Çaydanlığı var. Yine kullanıma hazır tüpü var. Hazır. Dolapları, evet, içinde kullanıma uygun tencere, tava var. Ocağı bu şekilde. İçeride de şofben, elektrikli şofben, tuvalet. Yerler laminant.
Doğal e, ahşap. Yani keyifli bina sayılır. Sadece battaniye var. O yeterli mi diye düşündüm ama klima demek ki ısıtıyor. Sorun yok. Şöyle yağışlı havada tekrar bir etrafı çekeyim.
Deniz olmayınca benim gene dikkatimi çekti. Çünkü hani bir denize girecek bir yer olsun.